Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Hasan Feritleri katletmekle bitiremeyeceksiniz. Hesabını soracağız.
Balıkesir Gezi Direnişi Platformu adıyla bir grup üniversite öğrencisi Türkiye İstatistik Kurumu önünde basın açıklaması yaptı.
Halkın yiğit evladı Hasan Ferit Gedik otuz Eylül günü Maltepe Gülsuyu Mahallesi'nde polis çete işbirliğiyle katledildi.
Geçtiğimiz hafta İstanbul Maltepe Gülsuyu'nda uyuşturucu çetesi üyelerinin ateş etmesiyle hayatını kaybeden Hasan Ferit Gedik için bir araya gelen üyeler, hükümete ve olayların yaşandığı sırada görev yapan polislere de sert eleştirilerde bulundular.
Katletme bu ülkenin geleneğidir. on dört yaşındaki Berkin Elvan da A K P'nin kahraman polisleri tarafından on altı Haziran'da ekmek almaya giderken hedef gözetilerek başından biber gazı kapsülüyle vuruldu. Yıllardır ülkemizin yoksul mahallelerinde uyuşturucuya, fuhuşa, kumara ve hırsızlığa, kısaca yozlaşmaya karşı mücadele eden halkın ve devrimcilerin karşısına devletin katil polisi çıkmış ve bu meşru savunmaya karşı bu yozlaşmanın yayılmasına sebep olmaya çalışmışlardır. Bunlar da yetmezmiş gibi Hasan Ferit Gedik hastanedeyken polisler doktor kılığına girerek Hasan'ın kanlı gömleğini alıp delilleri karartmışlardır. Bütün bu yapılanların hesabı bir gün mutlaka sorulacaktır. Adalet bir halk için ekmek kadar, su kadar önemli bir ihtiyaçtır. Berkin Elvan için halk ayaklanmasında şehit düşen Mehmet, Abdullah, Ahmet, Ali İsmail, Medeni, Ethem için halk ayaklanmasında tutsak düşen halk çocukları için, Gülsuyu'nda yaşamını yitiren Hasan Ferit Gedik için, ağır yaralanan halk çocukları için adalet istiyoruz. Alanlarda adalet talebimizi haykırmaya devam edeceğiz.
Sloganlar eşliğinde eylem yapan öğrenciler basın açıklamasının ardından olaysız bir şekilde dağıldı.